Evet arkadaşlar, ikinci seriye geldik.
İkinci seri arkadaşlar. Bunlara ben yarışacağım. Bakalım hangisine koymuşlar. Zaten ikinci seri olarak zaten biliyorsunuz yemek yarışması olduğunu. Hemen şuraya tıklayıp birinci serisini izleyebilirsiniz. Pembe. Mavi. Mavi mavi. What? What?
Ama kabuğunu da yiyecek.
It is lemon. It is lemon.
Kabuğunu da yiyeceksin ha, ben kabuğunu yedim.
Evet, kabuğunu da yiyeceğiz. It is lemon. <laughs> Yes.
Ya ben yedim bile.
Arkadaşlar. Yemek zorundayım.
Dur.
Çünkü arkadaşlar ceza olabiliyor bazen. Ay. Limonum.
Eksi alabilirsin ha. İki, iki tanesine düşüyorum.
Da ceza. Kabuğu elimde. Limonu bitirdikten sonra kabuğunu yiyeceğim.
Arkadaşlar sahibi çok ekşi. Biz gibi. Bence benimki ekşidir.
Oo!
Ne?
Arkadaşlar bu Adana limonu. Ay pardon, Antalya limonu arkadaşlar.
Bir. Arkadaşlar ben bitirdim nasıl gördüğünüz gibi.
Buna bakabilir miyiz?
Hı?
İzniniz varsa. <laughs> Ya hayır ya.
Evet.
Part ikiye geçelim.
Arkadaşlar part iki.
Evet, ikiye geldik arkadaşlar. Birinde şunun yüzünden aksilikler yaşadım. Birazcık bulak bulak oldum. Ama neyse. Sevdiğim şey bundadır diye düşünüyorum. Çok sevdiğim bisküvi kesin bunda. Bisküvi mi yoksa? Umarım en nefret ettiğim şey değildir. Ya şansın. Şansın.
Bitireceksin.
Maruldan nefret ediyorum ben.
Ya nesidir ya, ben yerim ha.
Ya ver şunu ama.
Hadi ye. O kadar değil.
Marul sevenler yoruma. Hmm, bu ne? Allah seni kahretsin. <laughs>